Bu sezon Türk basketbolunun efsane ismi Yalçın Granit'le başlayan, ardından Metin Kurt, Arif Erdem, Nihat Akbay, Sinan Erdem, Ali Uras ve Şengün Kaplanoğlu ile devam eden etkinliğin bu haftaki ismi unutulmaz futbolcu ve teknik adam Gündüz Kılıç. Efsane isim Ali Sami Yen Spor Kompleksi Türk Telekom Arena'da oynanacak Galatasaray-Fenerbahçe karşılaşmasından önce düzenlenecek törenle onurlandırılacak. bin dokuz yüz on sekiz senesinin ilk gününde İstanbul'un Bakırköy ilçesinde dünyaya gelen Gündüz Kılıç'ın Galatasaray'daki futbolculuk kariyeri bin dokuz yüz otuz beş senesinde başladı. İlk şampiyonluğunu yirmi altı Nisan bin dokuz yüz otuz beş günü Taksim Stadında İstanbulspor'a karşı oynanan maçta iki gol atarak kazanan Gündüz Kılıç, Mayıs bin dokuz yüz kırktaki tarihi maçta Beşiktaş ağlarına gönderdiği beş golle tarihe geçti. Derbiler tarihinde bir maçta en fazla gol atan oyuncu unvanını hala bu karşılaşmadaki performansıyla elinde bulunduran Gündüz Kılıç, ilk İstanbul finalinde de Mart bin dokuz yüz kırk ikide Fenerbahçe'yi beş sıfır mağlup eden Galatasaray adına iki gol kaydetmişti. Baba Gündüz, Mart bin dokuz yüz elli ikide ise kariyeri boyunca on yedi gol attığı Fenerbahçe'ye karşı futbolcu olarak son maçına çıktı. Aynı yıl içinde de Galatasaray antrenörü olarak yeni kariyerine başladı. Baba Gündüz, Galatasaray tarihini etkileyen hamlelerden birini yaparak İzmirspor'dan Metin Oktay'ı takıma kazandırdı. bin dokuz yüz elli yedide Galatasaray'daki görevinden istifa eden Gündüz Kılıç, Nisan bin dokuz yüz altmışta bir kez daha Galatasaray'da antrenör oldu. bin dokuz yüz altmış bir bin dokuz yüz altmış iki sezonunda Gündüz Kılıç'la Milli Lig'deki ilk şampiyonluk kazanıldı. Milli Lig ve Türkiye Kupası'nın kazanıldığı bin dokuz yüz altmış iki bin dokuz yüz altmış üç sezonunda ise UEFA Şampiyon Kulüpler Kupası'nda son sekiz takım arasına kalan Galatasaray, Gündüz Kılıç yönetiminde bir ilki gerçekleştirdi. Futbola veda ettiği bin dokuz yüz yetmiş iki yılının ardından hayatını kaybettiği bin dokuz yüz seksen yılına dek spor yazarlığı yapan Gündüz Kılıç'a bin dokuz yüz yetmiş dokuzda akciğer kanseri teşhisi konulurken on yedi Mayıs bin dokuz yüz seksen günü ise İstanbul'da sabaha karşı hayatını kaybetti. Baba Gündüz Galatasaraylılığı ise şu sözlerle anlatıyordu. Galatasaray bir his takımıdır. Renklerine aşık, birbirlerini seven futbolcuların takımıdır. Galatasaray, feragat ve fedakarlıklarla çalışacak futbolcuların takımıdır. Galatasaray şımarıkları, kendini beğenmişleri, yalnız kendini düşünenleri sevmez. Kısacası Galatasaray, bir halatı hep birlikte çekenlerin, hep birlikte üzülüp hep beraber sevinmesini bilenlerin takımıdır.